Rick Grimes dizinin çoğunda The Walking Dead'in ana grubunun lideriydi ama her zaman bir kahraman değildi. İşte bu yüzden Rick'in 5 iyi ama 5 de kötü özelliğini bu videoda derledim. The Walking Dead gibi bir dizide saf ve iyi karakterler olamaz. Zombi kıyameti tüm hızıyla devam ederken kahramanların kendileri pek çok korkunç şey yaptı. Bunların çoğu zorunluluktan kaynaklanıyor ama karakterlerin tamamen iyi olduğunu iddia etmek yalan olur. Kötü. Lori ile ilişkisini nasıl yönettiği. Lori, Shane'le ilişkisi varken Rick'in hayatta olduğunu bilmiyordu. Rick bunu anlayışla karşıladığını iddia ederken Lori'ye soğuk yapmaya devam etti. Bu yüzden ikisi arasında ölümüne kadar süren bir yabancılaşmayı başlattı. Lori de bu durumla pek iyi başa çıkamadı ama en azından uzlaşmaya açıktı. Bu sırada Rick onunla konuşmayı bıraktı. İyi. Her zaman insanları düşünür. The Walking Dead evreninde dünya en dip noktalarına indi ve güvenilir insanlar bulmak zorlaştı. Rick ise birine gerçekten güvenirse onu korumak için elinden gelen her şeyi yapar ve bu onun en takdire şayan özelliklerinden biridir. Sonunda trajediye yol açan bir olaylar zincirine neden olsa bile Rick'in kalbi her zaman halkı için doğru yerdeydi. Alexandria tehdit altındayken 6. sezondaki aylakları tek başına öldürmeye niyetli olması bu adamın topluluğuna ne kadar değer verdiğini gösteriyor. Kötü. Kurtarıcılara ihanet etme şekli. Bu, Morgan ve Rick'in kurtarıcılarla karşılaştığı 8. sezonda meydana gelen bir olaydı. Rick bu adamlara gitmesine izin verirlerse onları öldürmeyeceğine söz verdi. Kurtarıcılar da bunu kabul etti. Ama Rick daha sonra aynı adamları katletti. İyi. Shane'in kızı olduğunu bilerek Judith'i evlat edinmesi. Judith aslında Shane'in biyolojik kızı. Rick'in bunu kabul ettiği bir gerçek. Ama Rick sırf Judith'i sevdiği için onu kendisininmiş gibi gördü. Bu küçük kızın çok ihtiyaç duyduğu bir şeydi. Kötü. Yabancılara karşı tam bir ilgisizlik geliştirmesi. Hikayede Rick'in yabancılara karşı ilgisizliği onu dürüst bir kahramandan çok bir anti kahraman yaptı. Bu eğilim çoğunlukla masum olanların öldüğü bu dizide defalarca ortaya çıktı. Rick'in açıkça ölümcül senaryolarda olsalar bile çaresiz insanlara yardım etmediği biliniyordu. Ayrıca başlangıçta Alexandria'da ölen insanlar eğer özellikle kendi grubunun bir parçası değillerse umurunda değildi. Neyse ki sonradan bu kayıtsızlığının üstesinden geldi. İyi. Pek çok sevdiğinin öldüğünü görmesi. Rick'in en kötü hali bile kaç kişinin öldüğünü izlediği dikkate alındığında bir dereceye kadar haklı çıkarılabilir. Bu durum Rick'in sevdiği kişilerin öncekileri olduğu gibi korkunç kaderlerle karşılaşmalarını önlemek için onu daha zor kararlar almaya itti. Adam karısını, oğlunu, en iyi arkadaşını ve daha fazlasını kaybetti. Katlanmak zorunda kaldığı onca kanı göz önünde bulundurarak Rick'i anlamalı ve yas tutması gerekirken lider rolünü nasıl koruduğuna hayran kalmalıyız. Kötü.
Bir lider olarak hükmetme eğilimi. Rick'in kendi grubunun onun liderliği hakkında endişelendiği birçok kez oldu. Diğer insanların fikirlerine yer bırakmadan grubuna tamamen hakim olma eğiliminin bir sonucu olarak ara sıra en kötü türden kararları vermesiyle biliniyordu. Glenn ve Abraham'ın ölümü Rick'in kurtarıcılar karakoluna saldırma emri yüzündendi. Negan'ın yalnızca Rick ilk adımı attıktan sonra tepki verdiğini düşünürsek, kendi liderliğinin ona arkadaşlarına mal olduğunu düşünmemek elde değil. İyi, kayıp ve yalnız geçirdiği yıllar. Bu aslında Rick'in iyi biri olduğunu gösteren bir madde değil ama bizim ona daha çok sempati duymamızı sağlayan bir madde. Aktörün müsait olmaması nedeniyle Rick'in neredeyse 10 yıldır kayıp olması bizim ona olan hasretimizin gitgide artmasına ve onu görmeyi her geçen gün daha çok istememize sebep oldu. Kötü, barışçıl kararlardan çok öldürmeyi tercih etmesi. Elbette hayranlar Rick'in dizide olduğu süre boyunca bir sürü harika ve sert dövüş sahnesi gördü. Ama Rick bunların çoğundan kaçınabilirdi. Rick'in sert kişiliğinin olduğu günlerde barışı düşünmektense şiddet yoluna gitmeye çok istekli olduğunu görüyoruz. Woodbury'e karşı mücadelede bunu yapmamasına rağmen kurtarıcıların peşine düşmesi bu durumun en büyük örneği. Bu anlarda Rick'in kötü adamlarla aynı zihniyete sahip olduğunu ve seyircinin sadece ana karakter Rick olduğu için onun tarafında olduğu açık. İyi. Nihai bağışlama istekliliği. Hala Rick Grimes'ın gözükeceği diziyi bekleyenler onun affedici doğasının bu dizi boyunca kaybolabileceği konusunda gerginler. Ne de olsa Carl'ın ölümünden sonra Rick değişmiş bir adam oldu. O kadar ki kurtarıcıların yapmış olduğu tüm korkunç şeyleri affetmeye hazırdı. Rick, Negan'ın Abraham ve Glenn'i acımasızca öldürmesine rağmen onu hayatta tuttu. Rick'in bu bilge ve barışçıl hali etrafındaki vahşetle bu kadar sertleşen bir kişinin bile değişebileceğini kanıtladı. Barışı koruma çabaları bu kadar çok çatışmadan sonra nihayetinde meyvesini verdiği için Rick'in niyeti iyi olmaktan başka bir şey olarak görülemez. Arkadaşlar, bu videonun ses kaydını aldığım sırada bütlere hazırlanıyordum ve video çektiğim yerle ders çalıştığım yer aynı olduğu için düzenimi bozup kamera karşısına geçemedim. Bu videoda sadece sesimle yanınızda oldum ama bu böyle devam etmeyecek, emin olabilirsiniz. Bu videoyu hazırlarken kullandığım kaynağı da açıklamalar kısmına bırakacağım. Daha fazla bunun gibi videolar için videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve beni diğer bağlantılarımdan da takip etmeyi unutmayın.